Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli dün akşam partisini izleyen muhabirlerle iftarda bir araya geldi. Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasındaki ifadelerine tepki gösterdi. Helalleşmeyle başladı, kavgayla devam etmek istiyor diye konuştu. Cumhurbaşkanı adaylarının Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu tekrarladı, sonra sözü Millet İttifakı'na getirdi. Deva Partisi lideri Babacan'ın milletvekili adaylarını kendi logolarıyla seçime sokma kararının zekice olduğunu bildirdi.
Kılıçdaroğlu'nun on üç dakikalık kısa grup konuşmasında verdiği kavga ederek mücadele etme mesajına M H P lideri Devlet Bahçeli tepki gösterdi.
Helalleşmeyle başladı, kavgayla yola devam etmek istiyor. Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir kavgada kaybeder. Çünkü kavga tecrübesi yok. Ama bizde elli üç yıllık kavga tecrübesi var. Türkiye'nin istikrara ve yumuşak bir iklime ihtiyacı var. Sert konuşmak mümkün ama o sertliğin içinde tahrik edici, şiddeti körükleyici, hakaret içeren ifadelerden kaçınmak lazımdır.
Bahçeli M H P muhabirleriyle iftarda bir araya geldi. Kılıçdaroğlu'nun çıkışının adaylık açıklaması olarak yorumlanması hatırlatıldı ve bir kez daha Cumhur İttifakı'nın adayı soruldu.
Kavgayla adaylık olmaz. Onun için kavgayla adaylığa heveslenmemelerinde yarar var. Gönlümde yatanı başkasıyla paylaşmak doğru bir şey değil. Benim gönlümde yatan Cumhur İttifakı'nın adayı AK Parti Genel Başkanı'dır. Adayımız oyken filanlarda da şöyle olsun demek gönül kayması olur ki onda sağlık olmaz. Biz gönlümüzü bir yere vermişiz. Siyaseten memleket meselelerinde de kesinleşmiş bir durumdur.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın seçime kendi adımızla ve logomuzla gireceğiz çıkışı altılı masa dağılıyor mu sorusunu gündeme getirdi.
Dağılma değil, çok zeki hareket ediyor. Yeni siyasi partilerle alakalı seçim kanununu dikkate alarak bugünden işaret veriyor. Altı kişiyle bir yere varılamayacaksa o zaman tek başına nasıl seçime girip sonuç alacağını şimdiden düşünüyor ve uyarıyor. Demek ki beşine de ayrı uyarı gelirse ortada altı diye bir şey kalmaz.
Bahçeli Gezi davası kararını değerlendirirken Osman Kavala Sorosçudur ve Türk milletini temsil edecek bir zekada, kabiliyette ve soyda değildir dedi. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Gezi Parkı davasına ilişkin sözlerine gönderme yaptı.
Gezi olaylarının sosyal ve ekonomik maliyetinin ne olduğu ortada. Yani ağaç diye gidiyorsunuz, kurşun atıyorsunuz. Bunun neresinde istibdat diye yazıyor.
Grup konuşmasında mahallenin uşakları ifadesiyle M H P'den ayrılanlara seslenmişti Bahçeli.
Memleketini seven, vatana sadık kalan kim varsa alayını davet ediyoruz. Bunlar mahallenin uşakları. Hangi mahallede olursa olsun. Buradan bir partiye pay çıkartmak kolay olmaz. Madem ki mahallenin çocuklarıydı niye gittiler? Mahallenin çocukları davet edilirse niye gelsinler?